Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleriz çok şükür. İşe başladım. Bu hafta ikinci haftam. Geçen hafta bir kere video atabildim. Bu hafta daha hiç video atamadım. Bir düzen tutturmaya çalışıyorum şu anda. Normalde de çalışıyordum. İş yerim kapandığı için doğum iznimden sonra çalışmadım. Üç buçuk yıldan beri evdeydim. Yeni başladım. İşte düzenimi oturtturmaya çalışıyorum. Ondan sonra videolarım da yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Düzenli bir şekilde. Akşamları video çekeceğim ya da hafta sonları çekerim video. O şekilde düşünüyorum. İşten geldim. Üzerimi değiştirdim. Normalde böyle oturmuyordum tabii. Yemeğim bugün hazır olduğu için oturuyorum. Video açayım dedim. Bir başlangıç yapayım. Ee, peynir tatlısı yapacağım bugün. Hazırdı zaten. Yemeğim hazır olduğu için yemek yapmama gerek yok. Peynir tatlısı yapacağım. Şimdi mutfağa gidiyorum. Mutfakta tekrardan görüşürüz. Mutfağa geldim arkadaşlar. Ben bunu Kemalpaşa tatlısı diye aldım. Ama hem Kemalpaşa yazıyor hem peynir tatlısı olarak geçiyormuş. Üzerinde yedi yüz elli milim şeker diyor. yedi yüz elli milim diyorum, gram şeker diyor. Ama ben yedi yüz elli çok olur diye düşünüyorum. üç bardak şeker koysam yeterli olur. bir litre de su diyor. Suyumu da zaten ısıtmıştım. Ben böyle göz kararı olarak üzerinde yazdığımın göz kararı olarak yapıyorum. üç dört su bardağı da su koysam yeterli olur. Kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladıktan sonra ocağın altını açayım. Kaynamaya başladıktan sonra da içine Kemalpaşa peynir tatlısı, bunları attım içine. Şimdi kaynamaya bırakıyorum. Böyle kaynadı şerbetim. Ocağımın altını biraz kısıyorum. Şimdi tatlılarımı içine atıyorum. Sonra onları bu şekilde böyle karıştırıyorum. Kısık ateşte olacaklar. Servis tabağımı da aldım. Onun içine koyalım.
Kapatıyorum. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Böyle tatlım da oldu. Bayağı bir böyle Kemal Paşalarım kabardı. Efendim annem.
Anne.
Evet annem.
Ben, ben mama istiyor.
Tamam, ben sana mama yapıyorum.
Ben, ben, anne ben yoğurt istiyor.
Şöyle ocağımın altını kapatayım. Tamam, vereceğim ben kızıma yoğurt. Böyle.
Yoğurt.
Tamam, pilavlı yoğurt mu istiyorsun?
Evet.
Tamam, şimdi ben sana pilavlı yoğurt yapıyorum.
Karnım acıktı.
Ay karnın mı acıktı?
Evet.
Ay ben sana çorbada yaptım ama Duru.
Suyu çorba.
Sarı çorbayı hafta sonu yapalım annem. Duru mercimek çorbasını sevdiği için hep mercimek çorbası istiyor. Hep sarı çorba istiyor.
Ben çiğ.
Duru annem o tarhana anneannemden aldım onu.
Ben kaçacağım.
Tat bakalım. Böyle kalan şerbetimi de.
Bu ne? Bu ne?
Hangisini annem? Tarhana.
Ben onu beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Evet.
Kalan şerbetimi de böyle tatlılarımın üstüne gezdiriyorum. Çekmesi için.
Sesi için ben, ben koymuşum.
Evet. Evet. Göremedin mi?
Evet.
Aa, gör bak bakalım. Bak. Sıcak sıcak. Böyle çok güzel görünüyorlar. İnşallah tadı da güzellerdir. Çünkü benim aldığım Kemal Paşalar biraz daha küçük oluyordu. Bunlar da böyle. Böyle soğumaya bırakıyorum. Şerbetini de çeker. Daha büyük olur bunlar.
Sosun onu yiyeceğiz.
Evet, biz de şimdi. Evet, soğusun, yiyeceğiz onları.
Evet.
Evet.
Sonra yiyeceğiz.
Kızımın çorbası da hazır.
Evet.
Evet, yemeklerimizin altını da açalım.
Onu çıkar.
Tamam, bunu da açalım.
Pişti.
Bak gel kucağıma sen benim, hadi kucağıma gel. Bak, bak el salla bak, bak ne, ne var burada?
Bu
Teyzeler var, ablalar, abiler var.
anne bu şey çorba değil.
Sarı çorba değil o, o tarhana çorbası. Hadi el salla.
Anne, ben ne çorba yok.
Sana sarı çorba yapacağım.
O da aç, aç.
Orada, evet. Sarı çorba. Şimdi ben yemeklerimizi hazırlayayım arkadaşlar. Yemekten sonra tekrardan görüşürüz.
Aç.
Biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi Duru ile biraz etkinlik yapalım dedik. Tabii Duru'yu durduramıyorum. Duru durmuyor. Nişasta deneyi gördüm ben. YouTube'da yine böyle bir videoda. Onu yapacağız Duru'yla. Böyle iki su bardağı nişasta koydum. Bir su bardağı da su.
Anne sen.
Hadi bakalım yavaş yavaş dök. Hepsini dökmüyorsun. Şöyle getir anne. Yavaş yavaş dök. Tamam. Tamam. Evet. Hadi karıştır bakalım. Kaşıkla yavaş yavaş karıştır. Al bakalım. Sen taburene mi oturdun Duru?
Evet.
Tamam. Hadi karıştır.
Karıştır. Aferin Duru ya. Karıştır bakalım annem. Dökelim biraz daha su.
Evet.
Birazcık daha dökelim. Hadi bakalım.
Sattım.
Ben döküyorum. Şöyle beraber karıştıralım mı? O bayağı bir sert oluyor o yüzden. Şöyle.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet.
Bakalım.
Ben sen kışta.
Ben mi karıştırayım?
Evet.
Ay suyun hepsini döktüm. İnşallah tam gelir Duru kuş.
Evet. Ben evi açıyorum.
Hayır, birazdan elimizi koyacağız içine. Çünkü Duru videoyu izlemişti. İzlediği için orada ellerini böyle koyuyorlar falan. O şekilde yapmak istiyor. Değil mi Duru?
Yapacağım.
Hayır, şimdi değil anneciğim. Şimdi böyle.
Sen kışta ben yapacağım.
Şimdi ben tamam böyle karıştırıyorum. Ben karıştırıyorum.
Güzel oluyor.
Ay evet. Güzel. <laughs> Duru, sen senin yapman lazım bunu. Ben niye yapıyorum?
Ben yapacağım.
<laughs> Bir dakika.
Ben yapacağım.
Al bakalım, yap hadi.
Tamam.
Hadi yap bakalım. Karıştır öyle. Evet. Karıştır. Karıştır bakalım Duru kuş. Aa, güzel oldu mu?
Olmadı.
Olmadı mı?
Evet. Bitti.
Bitmedi mi?
Evet.
Hadi yap bakalım. Kollarını mı sıvıyorsun?
Evet.
Sıva bakalım. Allah. Biraz.
İçini döktü.
Evet. Ne deneyi yapıyoruz Duru biz?
Asta denisi.
Nişasta.
Asta.
Nişasta.
Diş. Asta.
<laughs> Nişasta. Bakalım güzel olmuş mu?
Hayır.
Aa evet. Bak Duru bu olmaya başlamış artık. Şimdi bunu birazcık bekletiyoruz. Ve, ve hayır, daha şimdi elimizi sokmuyoruz.
Aa.
Birazcık bekletiyoruz. Ondan sonra elimi.
Aa, aa, aa.
Şimdi donacak bu annem, tamam mı birazcık?
Tamam.
Tamam, bekletelim birazcık.
Tamam.
Şöyle bak bakalım. Şöyle yap bakalım. Karıştır hadi biraz daha.
Yeter.
Olmaya başlamış mı?
Evet.
Bak biraz, birazcık daha karıştır bakalım. Nasıl çıkacak meydana.
Evet.
Biz yaptık.
Saçı.
Bizimki duru, durmadığı için biraz da su falan döktü tekrardan içine.
Saçı.
Hadi sok bakalım elini. Yani çok karışık bir şey oldu. Böyle tam olarak donmadı. Biraz dondu. Öyle. Karışık. Al bakalım avucuna. Al hadi.
Aa evet, top yap onu. Oluyor mu top?
Evet.
Aa göster bak nasıl elimizden akıyor değil mi? Elini böyle göster. Dur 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 akıtma böyle. Bak. Ben de alayım mı? Oo, aa.
<laughs>
Bayağı sert olmuş. Bak Duru böyle. Tabii Duru'nun kuvveti yetmediği için Duru alamıyor elini.
Ayıyorum.
Alıyor musun?
Evet.
Nasıl değişik bir şey ya. Hem donuyor hem akıyor değil mi Duru?
Evet. Evet.
Evet, nişasta, su.
Döndü.
Bak Duru, bak. Aa.
İyi merak etme.
<laughs> Bak sen aç avucunu, ben sana vereceğim Duru. Böyle olması gerekiyor demek ki. Biz videolarda izlemiştik. Aç avucunu. Tut öyle. Öyle tut, tut elinde. Böyle böyle yap, böyle yap. Bak elinden akıyor, gördün mü?
Evet.
Evet. Nasıl, güzel mi?
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Aa, böyle.
Bak akacak öyle bak.
Ay. Yavaştı.
Aa bak.
Yavaştı.
Nasıl akıyor gördün mü? Bak Duru öyle yapma, oraya götürme anne.
Bak.
<laughs> Duru bak.
<laughs>
Aa.
Bu.
Ben senin avucuna vereyim mi tekrardan?
Evet.
Şimdi çok alalım.
Çok.
Demek ki biz doğru yapmışız. Biz bilmediğimiz için nasıl yaptığımızı bilmiyorduk. <laughs>
Evet.
Aa bak.
<laughs>
<laughs>
Bunu içine atıyor.
At annem içine. Ne oldu?
Ne yapacağım?
Yapalım hadi. Yapalım. Aç avucunu. Aç, ben sana vereceğim.
Bu işi.
Aç avucunu, ben sana vereceğim hadi.
Aman.
Alamazsın sen, çok sert oluyor bak. Aç avucunu. <laughs> Aç böyle. Öyle al.
Bak.
<laughs> Değil mi Duru?
Bak kovardı.
Aa, evet bak.
Aa.
Aa, dur alırım ben. Alırım oradan dur. Bak. <laughs> Duru mutlu oldun mu anne?
Evet.
Hem sert hem akışkan. Çok değişik bir şey.
Evet.
Ne bak Duru bak.
Evet.
Aa, aa evet nasıl donuyor.
Aa. Anne bak.
Evet.
<laughs>
<laughs> Duru nasıl?
İyi.
Beğendin mi?
Beğendim.
Çok güzel değil mi?
Ee,
Siz de evde çocuklarınızla beraber böyle etkinlikler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben çalıştığım için, işe başladığım için artık Duru'yla bunları biz akşamları yapıyoruz. Hafta sonları yaparız.
Evet.
Değil mi Duru? Evet, annesi işe gidiyor. Duru sana kim bakıyor?
Nenem.
Nenem bakıyor değil mi? Duru'ya anneannesi bakıyor. Anne videomu burada sonlandırayım arkadaşlar.
Bye bye.
Videomu buraya kadar keyifle izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimlerin gelmesi için de zil açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Bye bye.
İyi akşamlar.